Perakende ve mağazacılıkta tek gerçek var. Müşteri deneyimi ya sizin elinizde ya da rakibinizin. Kazanan olmak istiyorsanız pazar payınızı büyütecek stratejiler üretmelisiniz. Mağazanızdaki her ayrıntı müşteriyi ya bağlar ya da uzaklaştırır. Çünkü müşteri sadece ürün almaz, bir deneyim yaşar. O deneyimi yöneten aslında işletmenin kaderini belirler. Unutmayın, bir müşteri deneyimi yönetmek yalnızca bugünün satışını değil, yarının sadakatini de kazanmak demektir. İyi yönetilen bir deneyim sizi rakiplerinizden ayıran en güçlü farktır. Mağazacılık ve perakende yöneticiliği eğitimiyle rekabette öne çıkın, pazarı siz yönlendirin. Sadece satışlarınızı değil, kariyerinizi ve sektördeki konumunuzu da büyütecek bu eğitimi kaçırmayın.